Ekipman olarak ne kullanıyorum? Ya benim ekipmanım hiç güzel değil abi. Ben parayı ekipmana yatırmadım. <laughs> Maalesef. Ya benim ekipmana baksanız çok normal bir YouTuber'dan beklemeyeceğiniz ekipmanlar abi. Ne var? Mouse'um bak şu gördüğün kadraja girmiyor. Mouse Logitech B100. Klavye. Bu ne abi? Bu da Amazon'dan aldığım. Neydi bu? Şöyle mekanik bir klavye. Yani herhalde en şey ekipmanım bu. T96 diye bir şey. Ne bileyim, Çinli bir firmanın ürettiği bir klavye, mekanik klavye. Güzel bu arada. Ben kullanıyorum. 2 ayda bir şey bitiyor. Ha, Yindao, aynen Yindao. 2 ayda bir pili bitiyor. Onun dışında kamera Redmi Note 10 Pro telefonum, yani bildiğin cebimde kullandığım 2 yıllık telefonumun kamerası. Şu mikrofon HyperX SoloCast giriş seviyesi mikrofon abi. Bunu da kanalı ilk açtığımızda izleyicilerimizden birisi hediye etmişti. Eray diye bir dostumuz vardı. Bu aralar pek uğramıyor kanala ama o hediye etmişti. <laughs> Öyle yani bu kanalın ilk açıldığı zamanlar. Başka da bir ekipmanım yok. Hani monitörlerim var. 2 tane monitör. Biri işte, ikisi de Samsung'un monitörü. Birisi 75 Hz, birisi 60 Hz. Yani bu abi benim ekipman bu. Bir de şu var. Arada müzik çalıyorum. Pahalı bir ya da çok böyle iyi bir ekipmanım yok. Ama hepsi işimi görüyor mu? Hepsi iyi seviyede iş çıkartmamı sağlıyor mu? Sağlıyor bence. Yeter abi daha. Ya yok şöyle Oralet Victor böyle başka ben bazen denk geliyorum işte YouTube stüdyo turlarına falan. Bakıyorum abi diyorum vay anasını satayım 10 tane kamerası var, farklı farklı lensleri var, şu var bu var, şöyle ışıkları var kaydırmalı, ha bir de iki ışığım var, iki tane ışığım var abi. Diyorum vay be. <laughs> Bende hiçbir şey yok abi. O açıdan. Ha, bilgisayar donanımı ne? Bilgisayar donanımı RTX 3060 Ti var. İşte i5 12400F var. 16 GB RAM var. O da çok böyle o inanılmaz bir şey bilgisayarı değil ama tabii ki yine işimi görüyor. Bilgisayarda işte yaklaşık bir 8-9-10 ay oluyor mu? Bir yıl oluyor herhalde alalı. Videosunu çekmiştim. Ne kadar sermayen olsa yenilersin. Abi ben şu an istediğim bak mantıken yenileyebilirim. Birçok şeyimi yenileyebilirim. Aslında param olmadığından da değil. Mevzu şu. Ne kadar gerek var? Yani böyle de video çekiyorum, öyle de video çekiyorum. Yani benim mouse'umu yenilemem yerine o parayı <laughs> Amerika borsası ya da işte herhangi bir borsa yatırdığında abi 10 sene sonra mouse'un sana işte ne kadar diyelim 1000 TL'lik mouse aldın, o 1000 TL senin için belki 10 sene sonra 100.000 TL <laughs> olabilir. Üstüne eklemeye devam edersen o kadar şey yapabilir, fark yapabilir. Yani mantıken tabii ki gerekiyorsa ihtiyaç varsa alacaksın ama şu an ihtiyaç görmediğim için Bir şeyleri yenilemiyorum yani, bir şeyler almak istemiyorum. Öyle söyleyeyim.